CSGO deposit siteleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün yeni bir site var. CSGO Speed diye yeni, daha bugün açıldı. Direkt videosunu çekmeye çalışıyorum. Şu an videoyu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu site daha yeni açıldı. Söylediğim gibi site depozitsiz, kesinlikle para yatırmadan item çekebiliyorsunuz. Withdraw'dan şu an, ama şu an bakımda şey yapamıyorsunuz. Aşağıda vereceğim coins koduyla 100 coins veriyor. 100 coins yaklaşık bu sitede 1 dolar. 100 coins verip kendinize adam akıllı item çekiyorsunuz. Ve item şimdi çekemezsiniz. Sitede bakım, site daha yeni açıldığı için sitede şu an bakım var. Açıldıktan sonra 100 coins çekiyorsunuz, oynuyorsunuz abi. Ve burada free cases var. İsminizin başına csgospeed.com eklediğinizde her saatte bunları açıyorsunuz. 2.K, 10K, 50K'ya daha fazla çıkaran var. Ben bundan 1K çıkarmıştım ve battım, oynadım, açgözlük yaptım. Yani bayağı bu siteden katlayabiliyorsunuz. Size tavsiyem yani gelin bir bakın, bir girin. Alttan vereceğim kod da size 100 coins veriyor. O 100 coins de burada şeyle bunu oynayabilirsiniz. Bir de jackpot oynayabilirsiniz. Jackpot'ta %1 şansla bile kazanan gördüm. Yani 1-1 atıp kazanan da gördüm. Bakın 1-1 atanlar da daha devam ediyor. Yani site daha yeni kuruldu, daha bugün. Size tavsiyem aşağıda vereceğim linkten girin. 100 coins'ini alın abi. Temiz para, para alın. İteminizi çekin. Bedava skin çekmeye devam ediyoruz. Diğer videomuz 200 izlenmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Dislike attığınızı neden olduğunu bilmiyorum. Yani benim bir suçum yok. O siz kodu denediniz. Yanlış oldu. Yani boş yere bir insanı suçlamayın beyler. Haberiniz olsun. Yani CSGO daha yeni site. Bir girin bir bakın. Yani daha yeni bugün açıldı. Ben katladım. Siz de katlayabilirsiniz. Başka anlatacak bir şey var mı? İşte marketi göstereyim. Market de dolu zaten. Çekildiğiniz zaman çekersiniz abi itemleri. Mis yani. Kendinize yolunuza bakarsınız. Yani site buydu. Diyeceklerim buydu. Site daha yeni. Yine dediğim gibi. Bir girin bir bakın derim. Aşağıdan vereceğim koddan 100 coins alıyorsunuz abi. Oynuyorsunuz mis gibi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Böyle videoların devamlı gelmesi için bir like'ınızı alırım. Geçen like 10, 10'u geçmişiz. Bir 15'i geçeriz bu like. Lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.